Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda yine bir notebook'a bakacağız. Müşteri şikayeti format attıktan sonra bir daha da görüntü gelmemiş arkadaşlar. Şimdi benim yaptığım ilk işlemler BIOS pini sökmek oldu. Korumaya geçmiş mi diye. E, bataryayı söktük zaten. Şimdi şöyle göstereyim. Cihaz açıyor. elli yapıyor, kesiyor arkadaşlar. Evet. Hala durum aynı. Devamlı böyle e, bir döngü halinde reset atıyor. Şimdi benim aklıma ilk gelen şey BIOS, e, BIOS'un çökmesi oldu. Şimdi biz buna yeniden bir BIOS programlayalım arkadaşlar. Sitesinden, kendi sitesinden editleyelim. Şimdi bir işlemlere başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tetik verelim. Ben bir görüntü aldım ve cihazımız açtı. Evet, BIOS'umuz çökmüş arkadaşlar. Tekrar programladık. Ee, ilk önce editledik zaten. Orijinal sitesinden çıkardık. Yani BIOS aramayla uğraşmadık. İnternetten indirip işte olacak mı, olmayacak mı, uyumlu mu, uyumsuz mu? Ee, bu tip işlemlerle uğraşmadık. Hızlıca editledik BIOS'u. Ee, alt kasa koduna göre orijinalini editledik. Şimdi görüntü aldık. Bunda yapacağımız işlem artık bir bakımlarını yapacağız ve müşterisine teslim edeceğiz. Bir de böyle bir video çekmek istemiştim arkadaşlar. Farklı videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.